E, merhaba arkadaşlar. Cümlede anlamla ilgili e, videolar çekiyorduk. Cümlede anlamla kalmıştık. Cümlede öne çıkan kavramlarla ilgili e, iki tane video çektim arkadaşlar. E, cümlede anlam ilişkileriyle ilgili videoları çektim. Şimdi cümlede anlamı bitirmeden cümlede öne çıkan duygular var. Bunlar da paragraf içerisinde falan gelebiliyor. Bugünkü dersimizde cümlede öne çıkan duygular, paragrafın içerisindeki öne çıkan duygular e, kavram olarak sorulabiliyor. Bunları halledeceğiz bugünkü derste. Şimdi notumu açayım. Evet gençler, ilk önerimiz, ilk önerimiz tabii ki ne? Ee, ilk kavramımız, ilk duygumuz öneri ve tavsiye. Şimdi öneri ve tavsiye dediğim şey arkadaşlar, bir sorunu çözmek ve bir eksikliği gidermek için öne e, sürülen görüş ya da teklife ben ne diyorum arkadaşlar? Görüş ya da teklife e, öneri adı veriyorum. Tamam mı? E, bir kavramda ortaya çıkan dediğim gibi görüş ya da teklife ne diyormuşuz? Öneri adı veriyormuşuz. Peki örneklere bakarsak e, buradaki örneklerimizde <clears throat> zor ve ezber gerektiren derslere sabahları çalışmalısın. Bakın malı meli ekiyle ne yaptım ben burada? Genellikle malı meli ekini kullanırlar arkadaşlar. E, yani gereklilik kipi olarak çalışmalısın. Bir önerim, tavsiyem sana. Arka odayı pembeye boyayın ki çocukların içi açılsın. Yani çocukların içi açılması için ne bir nasıl bir öneri veriyor bize? Arka odayı pembeye boyayın diyor. Bir görüş teklifte bulunuyor. E, kitap, kitaba yazar tanıtan bir yazarın konması ne diyor? E, yeterli olacaktır. E, bakın yazar e, yazarı tanınan bir e, tanıtan bir yazının konması e, yararlı olacaktır diyor. Yararlı olmak için bir öneri vermiş yine. E, gördüğünüz gibi. Sağlam bir kültürel temele dayanmayınca iyi sanat yapılamaz. Tamam, şuraya zamana kadar bir öneri yok. Bu nedenle yazar adayların kültürel altyapılarını sağlamlaştırması gerekir derken işte burada bir önerimiz var arkadaşlar. Tam bu cümlede neyimiz var? Önerimiz var, tamam mı? Şuradaki cümlemiz öneridir. Gençlik. Niye? Sağlam bir kültüre dayanmayınca iyi sanat yapılamaz. İyi sanat yapılmak için önerimiz neymiş? Ee, yazar adaylarının kültürel altyapılarının sağlamlaştırılması gerekiyor. Öneri bu. Yazım değeri taşıyan bir roman, öykü ya da oyun okuyun. Bu gerçekleri değişik bir gözle görmenizi, bakın olaylara farklı açıdan ne yapacaktır? Bakmanızı sağlayacaktır. İşte önerimde ne? Yazın, yaz, yazları diyor. Değeri taşıyan bir roman, öykü ya da oyun okumanız gerçekleri farklı açıdan, farklı açıdan bakmanızı sağlayacaktır diye bir öneri verilmiş.
Yaptığı iş bir zaman yetinmemeli yazar. Yaptıklarını aşarak daha iyi, daha güzele ulaşmak için çabalamalıdır. Bakın arkadaşlar yine burada bir ekimiz var. Malı meli. Dediğim gibi malı meli gereklilik kipi genellikle bazen cümlelerde öneri anlamında kullanılabiliyor. Hangisinde diyor bir öneri içermektedir diyor arkadaşlar soruda. Dikkat ederseniz hangisinde bir öneri içermektedir? Ö S Y M sorusudur. Planınızı değerlendiririz, onun beklentinizi tümüyle karşılamadığını gördük. Doğru olacağını düşünüyoruz. Planınızı kolay uygulamak için yerlerde değişiklikler yaptık. Özellikler arıyorduk. Evet. Planın güzel ama onun bizim amacımıza uygun olduğunu söyleyemeyiz. Planınızı yeniden gözden geçirmeniz doğru olacağını düşünüyoruz. Size önerimiz ne? Planınızı yeniden gözden geçirin. O zaman bu plan doğru olacağını düşünüyoruz diyor. Bakın öneri cümlesini nerede vermiş arkadaşlar? Yeniden gözde geçirirsem planın daha doğru olacaktır, daha güzel olacaktır diye bir öneri cümlesi vermiş. Peki hangisinde bir öneride bulunulmuştur? Bakın tarihi kentlerle ilgiliyorsanız Kastamonu'yu mutlaka görmelisiniz. Malı meli ekini kullanmış burada gördüğünüz gibi. E, tarihi kentlerle ilgiliyorsanız Kastamonu'yu mutlaka görmelisiniz derken bir öneri cümlem var. Yine bir numaralı cümlede önerimiz var. Tasarı dediğim şey ise plandır arkadaşlar. Yani yapılması ve olması düşünülen şeylerin zihinde aldığı biçimde geleceğe yönelik planlara biz ne diyoruz? Tasarı. Hani ilk baş bunu biz e, yapmadan önce zihnimizde canlandırırız, hayalini kurarız. Ki hiçbir şey hayal kurulmadan da yapılmıyor. on ikinci sınıf öğrencileri bir duvar gazetesi çıkarmayı planlıyor. İkinci baskıda kitabıma bazı bölümler ekleyeceğim. Bak e, kişinin planı buymuş. Tasarısı bu yani. Yarınki geziye uzun zamandır görüşmedim. Bazı arkadaşlarımı da getirmeyi düşünüyorum. E, bakın düşünüyorum gibi, planlıyorum gibi, bu, bu şekilde şunu hedefliyorum gibi cümlelerle biten sözcükler, sözcüklerle biten cümleler tasarı cümleleridir. Tasarı gelecekle alakalı bir planı olacak. Hangisi de tasarıdan söz edilmektedir? Halka ulaşmamız, operanın halka seslenen bir sanat olduğunu anlatmamız gerekiyor. Bu da büyük ölçüde halka daha yakından iletişim kurmamıza bağlıdır. Bu amaçla gelecek yıl düzenlemeyi, sahnelenmeye değer gören eserleri sahnelemeyi düşünüyorum. Bakın düşünüyorum. Gördünüz mü? üç numarada çok güzel bir tasarı var. Tasarıda üç numara olduğu için üç numara olmayanları eledim. Eğer katılım sağlanırsa bu tür yarışmayı ileride de çeşitlenip zenginleştirerek sürdürmek istiyorum. Bakın yine bir planından bahsetmiş. O zaman cevabımız çıktı. üç ve dört Ö S Y M sorusuydu gençler, dikkat. Varsayım, varsayım gerçekte var olmayan bir durumu varmış gibi kabul edilmesidir arkadaşlar. Olmayan bir şeyi olmuş gibi kabul etmek, tamam mı? Yani ya da olmamış gibi. Tut ki, farz edelim ki, düşün ki, diyelim ki, say ki, varsayalım gibi sözlerle çoğunlukla varsayım kurulur cümlelerde arkadaşlar. Bunlar bizim e, nelerimiz bizim? Anahtar kavramlarımız nelermiş? Şu sözcükler. Tamam mı? Şu sözcükler. Tut ki, işte farz edelim ki, düşün ki, diyelim ki, Varsayım gibi ifadeler bana varsayım cümlesini veriyormuş. Peki yarın Y K S'nin olduğunu bir düşünün. Ne yapardınız? Yani öyle bir şey yok da yarın olduğunu düşünün diyor. Tamam mı? Varsayalım, varsayalım. Sınavdan iyi puan alıp istediğin bölüme yerleştiniz. Farz et ki, bakın sen şimdi sobanın karşısında çayını yudumluyorsun. Böyle bir şey yok. İyi ya da kötü bir şeyin e, olmamasına rağmen öyle düşündürmektir insanı varsayım demek. Peki, örneklerimizde anlaşıldığını düşünüyorum. Hangisinde varsayım anlamı yoktur? Bir an için insanların Mars'a yerleştiğini kabul edelim. Bir an için diyor. Bakın bir an için. Saat iki bin on ikide giden bir uçakta olduğunu düşün. Diyelim ki daha başarılı olabilir. Burada olabilir derken tahmin var. Tut ki, tut ki, bakın tut ki büyük şehirlerin trafik sorunu çözüldü. Ne yaparsınız? İşte burada tut ki, tut ki, diyelim ki, düşün, kabul edelim gibi ifadeler varsayım anlamı kattığı için cevap D, varsayım anlamı yok. Tamam. Hangisinde bir varsayım ifade etmektedir? Ö S Y M sorusudur. Diyelim ki bu olay gerçek değil. Yani böyle bir şey yok ama diyelim ki öyle. İşte buradaki ifadeyle Bursa ile Bursa ile anahtar kavramları verdik. Olasılık, ihtimal var. Yani bir şeyin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini tam belli olmama durumudur. E bunu da belki, herhalde, sanırım, e, bilmek gibi sözcük ve eklerin bulunduğu cümlelerde genellikle olasılık, ihtimal anlamı vardır. Öğretmeninizin yarınki sınavda bu konudan soru sorabilir. Belki üstümüzden bir kuş geçer, kanadından bir tüy düşer. Belki düşmez. Belki öğretmen soru sormaz. Ee, bakın buluşmaya geç kaldık. Sanırım otobüs, sanırım gibi ifadesi. Otobüs kalkmıştır. Yani e, olasılık, ihtimal kalkmamış da olabilir anlamı katılıyor. Tahmin, sezgi ise akla, sezgiye, bazı verilere dayanarak olabilecek bir şeyi, bir yıl, bir olayı önceden kestirmek. Yani bir şeyi akla ve sezgiye dayanarak kestiriyorsun önceden. Tamam. Ama bu cümlelerde arkadaşlar kesinlik anlamı kesinlikle yoktur. Bilginiz olsun. Altının gramı yıl, sonu, yıl sonuna kadar bence yüz doksan T L'yi bulacak. Bakın belli verilere dayanarak ne dedim? E, bulabilir de bulmayabilir de bir tahmin yaptım. Akla dayalı bir tahmin. Hareketlenen işlerin yolunda gitmediği anlamıştı. Aklı, akıl, e, aklımla dayalı bir tahmin yaptım. Bu yaz yapılacak Dünya Kupası'nda Fransa şampiyon olur. Yine akla ve verilere dayalı bir tahmin yaptım. Olasılık olan cümlelerde ikilem söz konusudur. Yani öyle de olabilir, böyle de olabilir anlamı hakimdir. Tahmin anlamı cümlelerde ise ikilem görülmez arkadaşlar. O yüzden e, olasılık, e, ihtimal dediğim şeyle tahminle sezgiyi birbirinden karıştırmayın. Tamam, tahmin anlamlı cümlelerde bir so- e, sonuçtan emin olma havası vardır. Olasılık anlamlı cümlelere göre tahmin anlamlı cümlelerde kesinlik anlamı daha yoğundur. Yine kesin değildir ama kesinlik anlamı biraz daha tahminlerde daha yoğundur arkadaşlar. Daha basitçe ifade edersek olasılık yüzde elli olma durumudur. Tahmin ise sonucun nasıl gerçekleşeceği ile ilgili belli bir seçeneğin değerlerinden daha ağır basma durumudur.
Peki bu gece yarısında zilimizi çalan, zor durumda kalan biri olacak. İşte burada e, olasılık, ihtimal. Belki zilimizi çalan, zor durumda kalan biri değildir. Burada bir tahmin var. Başka bakışlarından olasılık var. Pardon, bakışlarından adamın kendine çok güvenen biri olduğu anladım. Yani bunu bakışlarından dayalarak akla dayalı ne yaptım? Akla dayalı e, tahmin ettim. Yani kesinlikle öyle birisi olmayabilir ama tahmin ettim. Kerem düzenli kitap okuma alışkanlığı küçük yaşlardayken edinmiş olmalı. Edinmiş olmayabilir de. Bakın olmalı diyerek yine olasılık ve ihtimal koydum. Nasıl bir karamsarlık içinde olduğu tavır ve davranışlarından anlaşılıyordu. Tavır ve davranışlarına bakarak, gözlemleyerek akla dayalı bir ta, e, tahmin yaptım. Değil mi? Göktürk yazıtlarındaki işlenmiş dil, Türklerin değil ve tarihin çok eski dönemlerinden beri kullanıldığı şeklindeki görüşü de daha da kuvvetlendiriyor. Yani kesin olan bir ifadeyi e, olasılığı kuvvetlendiriyorsak neydi zaten? Tahmindi arkadaşlar. Evet, bir Ö S Y M sorusudur arkadaşlar bu da. Hangisinde tahmin niteliği taşımaktadır? Anadolu Hisarı'nın bulunduğu bölgenin tarihi eskiye dayanır. Kaynaklara göre geçişleri kontrol etmek amacıyla Yıldırım Beyazıt tarafından yaptırılmıştır. Kaynaklara göre diyor. Yapılırken kullanılan malzemeler arasında Bizans yapılarından alınmış taşlar da var. Bu durum, bu durum burada eski Zeus Tapınağı'nın bulunduğu yolundaki düşünceleri daha da güçlendiriyor. Kesin bir ifade yok ama bakın kesine yakın bir ifade var. Yani bu yukarıdaki üç numaradaki söylenen durum eski bir Zeus Tapınağı'nın bulunduğu yolunda düşünceleri ne yapıyormuş? Güçlendiriyormuş. Yani tahmin yürütüyoruz burada. Kesine yakın ifadeler, tahmin anlamı olan ifadelerdir. üç numarada da böyle bir e, cümlemiz var. üç numara mı arkadaşlar? Hayır, pardon. üç numara işte böyle doğru bulup e, yanlış şıkkı da işaretlemek yap, yapmayın. dört. Anlaştık mı? Beklenti dediğim şey gençler, beklenti gerçekleşmesi beklenen davranış ve işlerdir. Beklentiler bazen gerçekleşmeyebilir de. Mesela yarınki sınavdan iyi not almayı umuyorum. Bir beklenti var. Beni almadan sinemaya gitmeyeceğini biliyordum. İşte bu gerçekleşmiş beklentidir. Yani ben bu durumu biliyordum ve beni de almadan sinemaya gitti. Benim beklentim zaten buydu. Şiirlerimle ilgili değerlendirmede bulunur sanmıştım. He. Ama değerlendirmede bulunmamış, değil mi? İşte bu da gerçekleşmemiş beklenti arkadaşlar. Tamam mı? Bakın bu ifade çok önemli. Gerçekleşmiş beklenti, gerçekleşmemiş beklenti ifadeleri oldukça önemli kavramlar. Bu bizi bu gidişimizde daha içten karşılayacağını düşünmüştüm. Ama karşılaşma, e, karşılamamış belli ki söyleyen kişiye göre. Bu da gerçekleşmemiş beklenti cümlesidir gençler. Hangisinde bir beklentiden söz edilmiştir? Modaların ömrü bir söz... E, evet, bu geldiğini görüyorsunuz. Bir de gerçeği değiştiğini başladı. Beraber bakalım arkadaşlar şimdi.
Bakın bizler de ruhlarda şiir duygusu yeri şişiriyor. Bundan sonra artık adam akıllı dal budak e, salar diye umutlanmıştık diyor. Yani burada bir beklenti var arkadaşlar. Cevabımız ne olacak? Denizli. Ön yargı peşin hüküm demek arkadaşlar. Yani ön yargıyı da biz genellikle olumsuz anlam için yaparız ama olumlular da ön yargıya girer. Ee, bir kişi durum ve olayla ilgili önceden edinilmiş olumlu ve olumsuz düşüncelerdir. Bu filmin izlenme rekoru kıracağını sanmıyorum. Bakın daha yani filmi tanımamışız, filme gitmemişiz, onunla ilgili peşin hüküm verdik. Tamam mı? İşte burada ön yargı var arkadaşlar. Son çizdiği tabloları da öğretmen kesinlikle beğenmeyecek. Ön yargı. Günümüzde şairin düşlediği okuru bulmasının ne imkanı ne ihtimali var. Ön yargı. Yönetmenin bu tarz filmlerle bu piyasada tutunabileceğine ihtimal bile vermiyorum. Yine bir olumsuz bir ön yargı var cümlelerinde. Cümlelerde hangisi Ö S Y M sorusunda diyor ki hangisinde bir ön yargı vardır diyor. Bu oyunu izlerken gülümsüyorsunuz. Ama güzel algılıyorsunuz. Güzel bir oyun izlemenin çok seni rahatını duyuyorsunuz. Biliyorum çok fazla seyirci toplamayacak bu oyun ama sat o rahatlığı yaşamak adına, yani sadece o rahatlığı yaşamak adına görülmeye değer. Bakın diyor ki biliyorum çok fazla seyirci toplamayacak. Daha oyun oynanmamış. Oyunla ilgili olumsuz bir peşin hüküm sürülmüş. Cevabımız ne olacaktır o yüzden? Edirne. Gayet güzel bir soru. Şimdi yakınma, şikayet etme, e, yakınma, şikayet etme. Kişinin yaşam koşullarından, ortamdan ya da bir olaydan ya da bir durumdan şikayet etmesine, onları sızlanarak anlatmasına ne diyoruz biz? E, yakınma diyoruz arkadaşlar. İşte bir de aldığı eşyayı getirmeyi öğrense, bakın nerede nasıl konuşması gerektiğini hala öğrenemedi. Günümüzde ne yazık ki, ne yazık ki gerçek sanatçıya değer verilmiyor. Yok bizi arayan, soran kimsemiz, öylesine karanlık ki gecemiz. Bizi arayan kimse yok diyor. Bakın bundan yakınıyor buradaki şair. Evet, hangisinde yakınma söz konusudur? Yıllarca Yunusların sürü sürü gözlerimin önünden geçtiğini, zamanın hepimizi az rastlanan anların son tanıklarına çevirdiğini nasıl anlatabilirdim onlara? Evet, burada ne var arkadaşlar? Nerede var? Tabii ki Edirne'de değil mi? Evet, bakın. Diyor ki yıllarca Yunusların sürü sürü gözlerimin önünden geçtiğini, zamanın hepimizi az rastlanan anların son tanıklarına çevirdiğini nasıl anlatılırdım onlara derken bir şikayette, serzenişte bulunmuş yazar. Doğal olarak yakın olan cümle hangisindedir? beş numarada yine.
Evet, çözüm kısmını hallettik. Yakınmayla ne karışmasın sitem. Siteme bakalım. E, alınganlık, kırılganlık gibi duyguları uyandırdığı öfkelenmedir. Buraya kadar geldin de beni ziyaret etmedin. Hani mutluluğu birlikte karşılayıp kederi beraber kovacaktık. Bakın yeni sitem. Kişinin direkt suratına söyledik kısa süreli için. Derdini bana bile anlatmıyorsan aramızdaki bağın o kadar güçlü olmadığını düşünüyorum. Yine sitem cümleleri bunlar. İşte burası önemli arkadaşlar. Sitemle yakınma aynı şey değil. Unutmayın. Birbirine karıştırılır demişiz. Sitemde tek bir davranıştan dolayı rahatsız olma durumu vardır. Ya kişi karşıdaki kişiye kırılmıştır ve kırgınlığını çok sert olmayan bir üslupla dile getirir. Yakınmada ise, yakınmada ise arkadaşlar sürekli gerçekleşen, en azından şikayet, en azından şikayette bulunacak kadar gerçekleşen eylemler vardır. Kişi bu durumdan rahatsızdır, şikayetini dile getirir. Sana aldığım oyuncağı hani düzgün kullanacaktın derken bu kişinin suratına karşılık o an kullanmamış, görmüş, sitem etmiş. Oyuncaklı, oyuncaklarını düzgün kullanmayı ne zaman öğreneceksin diyen bir kişi, demek ki karşıdaki insan ya da çocuk oyuncaklarını hiç düzgün kullanmıyor. Yani sürekli bir e, gerçekleşen bir eylem var. Dikkat edin arkadaşlar, sürekli gerçekleşen, yakınmada ne vardı? Sürekli gerçekleşen bir eylem vardı. İşte bu durumda yakınma arkadaşlar. Yani ilk cümleyle ikinci cümle arasındaki fark anlaşıldıysa problem yok. Sitem daha kısa süreli. Yani bir davranıştan ötürü. Yakınma ise sürekli aynı davranışlardan ötürü. Başsağlığına gelmedin. En azından telefon etseydin. Bakın bir davranış başsağlığına gitmemiş sitem. Şirkette en zor işleri hep, hep diyor bakın hep. Hep bana veriyorlar. E, yakınma. Anlaştık diye düşünüyorum. Arkadaşlar kanıksama. Kanıksamayla lütfen şunu karıştırmayın. Kanıyı karıştırmayın. Kanı düşünce demek. Kanı düşünce. Kanıtlama da düşünceyi kanıtlamak demek zaten. Değil mi? Kanı düşünce demek. Kanıksamak da bir duruma alışmak demek arkadaşlar. Tamam mı? Kanıksama neymiş? Bir durumu ne yapmak? Artık e, tepki vermeyip o duruma ne yapmak? Alışmak. Sürekli tekrar eden, sık tekrar eden olumsuz durumlara karşı kişilerin artık tepki göstermeyip alışmasıdır. Alışmadan kastım da bu. Yani tepki vermiyoruz. Yani onun, onun yalan konuştuğuna şaşırmadım diyorsun mesela. Kanıksamışsın yani bu durumu. İşte sınav sisteminin sürekli değişmesine artık kimse tepki göstermiyor. Kanıksamış, alışılmış bir durum. Belediyenin aylardır çöpleri toplamamasına mahalleli alışmıştı, kanıksamış. Toplumsal konularla ilgili duyarsızlığını okuyucuları da artık pek yadırgamıyor. Yani pek ilgilendirmiyor. E yine kanıksama var arkadaşlar. Kanıksama gelir, dikkat.
Bakalım şimdi Nil Nehri'nde doyurucu bir geziye katılmak isteyenler kış aylarını seçmelidir. Malı meli, yani e, öneri var değil mi arkadaşlar? Bir öneri var. Düşün ki, düşün ki ifadesi kuşlar özgür artık. Yani öyle bir şey yok ama düşün ki kuşlar özgür. Varsayım. Değil mi gençler? Toplantıda daha çok yapamadıklarımız üzerinde durmayı düşünüyorum. Ha, demek ki bir de bir tasarısı var, bir planı var. Daha gerçekleşmemiş. Dolar, doların birkaç ay içinde T L karşısında değer kaybetmeye başlayacağını düşünüyorum. Bu da e, tahmin, değil mi arkadaşlar? Tahmin, sezgi e, arkadaşlar. Biliyorum onlar hak ettikleri değeri bulamayacaklar. Hatta kıyasıya eleştirecekler. Bakın daha bu durumla ilgili peşin bir hüküm vermiş. Yani ön yargı var. Olumsuz bir durum. Evrakları iki gün içinde teslim ederim diyordum ama hala getirmedin. İşte bakın hala henüz getirmedin diyor. E burada bir davranıştan dolayı karşı tarafa sitem var. Dürüst yöneticilerin kıymetini bilmeyen bir toplumda yaşıyoruz. Bu sürekli böyle gelen bir davranış diyor. Yani yakınıyorum. Ben bu durumdan şikayet ediyorum. Tamam mı? Evet, güzel bir e, etkinlik yaptıktan sonra uyarı, ikaz arkadaşlar belli bir konuda bir davranışta bulunması e, veya bulunmamasını söylemeye deriz. İkaz etmek, uyarmak. Arka sırada oturan arkadaşlar pencereden dışarı bakmayınız. Ünlemli ifadelere dikkat. Böyle devam edersen etrafında tek bir arkadaş bile bulamazsın. Uyarıyorum seni. Yerler buz tutmuş, dikkatli yürümezseniz düşebilirsiniz. Uyarı cümleleridir bunlar. Hangisinde uyarma söz konusu vardır? Hemen okula gitmek zorundayım. Evet, işte arkadaşlar bu biraz sessiz olabilir miyiz? Ö S Y M bunları da soruyor arkadaşlar. Bakın Ö S Y M sorusudur bu da. Kaygı, yapılacak bir, iş, bir işle ilgili duyulan endişe, üzüntü ve tasaya ne diyorum ben? Tasa, endişe, üzüntüye kaygı diyorum. İşte bazı çeviri eserler dilimizi ya anlaşılmaz hale getirirse, kaygı bakın daha gerçekleşmemiş. Bir endişe durumu var. Babamdan kalan eşyalar bir gün kaybolacak diye çok korkuyorum. Yine bir endişe durumu var. Hangisinde diyor? Bir kaygıdan, kaygı dile getirilmektedir. Ne var ki, ne var ki bu çeviri metninin birçoğunda özgün metin tam olarak yansıtılıp yansıtılmadığını ya da kullanılan Türkçenin niteliği, niteliği taşı tartışılabilir. Evet, Edirne gibi geldi bana çünkü arkadaşlar bakın metnin tam olarak yansıtıp yansıtılmadığı ile ilgili bir düşüncem var, endişem var. E, bu da Türkçenin niteliğini ne yapabiliyor? Tartışabil-, tartıştırabiliyor bu durum. İşte cevap Edirne'de arkadaşlar. Endişeyi dile getirmişiz beş numarada. Küçümseme arkadaşlar bir şeye değer, önem vermeme, onu nitelikçe aşağı görmektir. Yani bir kişiyi. Siz bunlara şiir mi diyorsunuz? Onları çocuk bile yazar. Küçümsedik değil mi? Bu maçı kazanacakmış da finale kalacakmış. Küçümsedik. Azımsama da bir şeyi miktarca az bulma, miktarca kavramına dikkat edin. Ee, aslında azımsamalar da bir küçümsemedir. Bir küçümsemedir arkadaşlar. Yalnız aralarında ince bir fark var. Azımsamada e, nicel küçümseme, yani sayılabilen miktarca küçümseme var. Tamam mı? Ee, arkadaşlar.
Nicel. Ama küçümsemede arkadaşlar, küçümsemede ise nitelik bakımından küçümseme var. E şimdi aradaki farkları göreceğiz zaten birazdan. Bu kadarcık ücretle bu işi yapmam ben. Bakın ücret, yani aldığı parayı, alacağı parayı küçümsemiş, yani azımsamış. Günlerdir çalışıyor ama sadece bir odayı boyayabilmiş. Odayı e, miktarını, değil mi? Odanın miktarını ne yaptık? Küçümsedik. Boyadığı odanın miktarını. Bu da azımsama. Küçümseme daha çok nitelikle ilgili, azımsama nicelikle ilgili. Yani azımsama daha çok sayılabilen ifadeler, ölçülebilen ve sayılabilen ifadeler kullanılması lazım. Mesela bir oda olması, az ücret alması gibi. Tamam. Bu farkı da görün lütfen. Hangisinde alaya alma söz konusudur? Ne güzel soru. Evet, gördüğünüz gibi oysa bizler bilmediğimiz hiçbir konu olmadığından hangi taşı kaldırsanız altından çıkar, her konuda görüş bildiririz. Yani aslında alaya almışız. Bilmediğimiz bir konu olsa bile o taşı kaldırırız, bir o konuda da görüş bildiririz diyerek alaya alma yine beş numaralı cümle. Pişmanlık, yapılan bir iş ve davranışın olumsuz sonucunu görerek üzülmektir arkadaşlar. Daha sakin kalabilseydim, olaylar bu kadar ne diyordu? Tır, e, tırmanmayacaktı. Bu kadar gecikeceğini bilseydim, ona asla izin vermezdim. O işinden ayrılmasaydım, çok farklı yerlerde olurdum. Zamanın burada bir ev alsaydık çok iyi olacaktı. Hayıflanma ise arkadaşlar kişinin ele geçiren bir fırsatı değerlendirememesinden ya da bir işi yapamamasından dolayı üzülmesidir. Bakın, e, keşke o yıllarda daha tutumlu davransaydım. <clears throat> Yani tutumlu davranmamışım, bu yüzden üzülmüşüm. Hayıflanmayla pişmanlık arasındaki fark şu. Ortak şey şu arkadaşlar. Her ikisinde de ortak şey, her ikisinde de surat çizin bir saniye. Her ikisinde de üzüntü var. Ama arkadaşlar hayıflanma dediğim şey bir olayı yapmadığımız için, bir işi gerçekleşmediğimiz için sonucunda <clears throat> yapmadıysak hayıflanıyoruz. Yapıp üzüntü duyuyorsak ya da gerçekleşip üzüntü duyur, duyarsak ne yapıyoruz gençler? Pişman oluyoruz. Mesela çocuklar renkli balonlardan birkaç tane daha almadığım için, bakın almamış. Kendime kızığım, hayıflanma, gördünüz mü? İşte keşke daha tutumlu davransaydım, davranmamışsın ki üzgünsün, hayıflanma.
Evet, burada aslında bunu söylemişiz. Hayıflanmada yapmadığı bir işten dolayı neden yapmadım anlamında bir üzülme vardır. Pişmanlıkta kişinin davranışı yaptığı bir iş ya da davranışın sonucunda e, sonucunu görerek üzülmesi vardır. Mesela param varken buradan bir arsa almalıydım, almamışım, üzüntü duyuyorum, hayıflanma. Keşke var zamanımda paramı iyi değerlendirseydim. Yani har vurup harman savurmuşum. Bu da pişmanlık. Pişmanlık duyma söz konusudur arkadaşlar. Pişmanlık duyma. Bakın ben de fotoğraflarımı çektim. Çekmez olaydım derken arkadaşlar burada bir üzülme sezdim ben. Siz de sezdiniz mi bilmiyorum ama işte cevabımız olacak dört numaralı cümlede. Acıma nedir biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Canlının acılı duruma, kimsenin ya da canlının acılı duruma karşısında üzüntü, keder ve elem duyguları geçirmesi. Pencerenin kenarına konan kuşcağız kanadı kırılmıştı. Tir tir titriyordu. Kış günü yalın ayak gezen çocukları görünce içim parçalanıyor deyimiyle açıma. Saygıyı biliyorsunuz. Karşı dikkatli ve ölçülü davranma. Sen yeter ki gel. Başımızın üstünde yerim var. Bugüne kadar böyle enfes bir roman okumamıştım. Yani bu romana saygı duyuyorum. Övmede bir kişinin iyiliklerini ve üstünlüklerini söyleyerek onu yüceltmek. O, mesela öyle güzel sesi var ki onu herkes keyifle dinliyor. Değil mi arkadaşlar? Övüyorum mesela karşıdakini. Şaşırmayı biliyorsunuz zaten. E, ne yapmak gerektiğini bilememe, nasıl davranacağını, davranacağını kestirememe durumları. Çok geçmeden aracımız çamura saplan, saplanmasın mı? Bakın şaşırdım. Çocuğun boynundan büyük laflarını duyunca birbirimize baktık. Şaşırdık yani. O an kaldık. Beğenme, takdir etmeyi biliyorsunuz. Bir eser, olay ve durumu iyi ya da güzel bulmaya diyoruz. Bunları hızlıca geçelim. Umursamazlık, e, olay ve durum karşısında aldırış etmemek, önem vermeme halidir. Adam boş ver. Sen mi düzelteceksin bu insanları? Umursamazlık. Bakın gelirsen geldiğini, gelmezsen yokluğunu yazarım. Ötesi yok. Ya gelmişsin, ha gelmemişsin diyor. Umursamıyorum diyor yani. Evet. Arkadaşlar şu soruyu da çözeceğim. Sonra bitiriyorum. Bu tarz soruları çözdük. Şu soruyu çözmek istiyorum. Evet. Cümleyle ilgili duyguları. Bu videomuz biraz uzun sürdü. Çünkü çok fazla duygularımız var. Duyguyla ilgili çok fazla kavram var ama birinci cümlede karşılaştırma diyor arkadaşlar. Bakalım bugüne kadar çağdaşım olan romancılardan daha fazla. Bakın daha ve enin olduğu yerlerde karşılaştırma da var. Ben diğerlerinden daha fazla roman yazdım derken karşılaştırma yapılmış arkadaşlar. Bir haber cümlesidir. Bakalım bu romanlardan üç tanesi ülkemizde en büyük roman ödülünü aldı. Haberiniz olsun. Bu romanlardan üç tanesi en büyük roman ödülünü almış. Evet, haber cümlesidir de ayrı, ayrıyetten. Yani şu ve şu doğru. Doğru mu? İkinci cümlede haber cümlesidir.
Diyor ki üç tahmin anlamı vardır. Sanırım, sanırım okumama bile gerek yok arkadaşlar. Sanırım diyen bir cümle, yani öyle zannediyorum. Olmayabilirdi ama diyor. Tamam mı? Sanırım ifadesiyle zaten üç üç numaralı cümlenin tahmin anlamı olduğu söz konusunu verdi bana. Konuda eleştirmenlere dikkate alarak yazın yaşamına devam etmelerini salık veririm. Salık vermek ne demek arkadaşlar? Bakın dört numarada, dört numarada uyarı söz konusudur diyor ama salık vermek ne demek? Salık vermek. Ö S Y M bunu bir kere kullandı, birkaç kere kullandı K P S S'de ve sizin sınavlarınızda. İşte bakın paragrafa geçtik işte. Cümlede anlamı bitirmeniz, paragrafa artık giriş yapmanız demek. Salık vermek arkadaşlar tavsiye etmek demek arkadaşlar. Salık vermek bir şeyi tavsiye etmek anlamında kullanılıyor. Unutmayın, tavsiye etmek anlamında ama e, burada ne diyor? Uyarı diyor. O zaman hangisi olmaz? D'de. Bunu göze alamıyorlarsa koşul cümlelerini öğretmiştik arkadaşlar. S S cümlesiyle hiçbir zaman büyük romancı olamazlar. Büyük romancı olmanın koşulu ne? E, bu durumu göze almaları, koşul durumu da vardır. Bu güzel soruyla e, cümlede anlamla ilgili kısımları da halletmiş olduk. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.